Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bu modelimin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Çıtı pıtı çok güzel bir model. Yazmalarınıza, namaz başörtülerinize çok yakışacağını düşünüyorum. Kısa sürede öğrenip yapabileceğiniz bir model. Herkesin yapabileceği bir model bu modelim. Şimdi bu modelimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ipimin kaldığı yerden ipimi sabit aynı yere iğnemi batırarak ipimi buraya birleştiriyorum. 3 tane zürafa attık. 1 2 3. Dördüncüsünü şu şekilde biraz yüksek tutuyorum. Aynı yere geri dönerek zürafamın içine geri dönüyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak. Aynı yuvaya tekrar batarak bir tane biraz yüksekçe kirpik hazırlıyorum. Bu şekilde. Bu yaptığımız modellerin isimleri sinek kanadı arkadaşlar. Bir tane sinek kanadı yapacağız. Bir kirpik yaptım. Kirpiğimin içine iğnemi batırıp iki alttan doluyorum. Bu şekilde aynı yere tekrar yuvaya batarak ipimi aşağı alıyorum. İpimi biraz rahat bırakıyoruz arkadaşlar. Şu yukarıda biraz hafif yükselti kalıyor. Bu şekilde sinek kanadımızın bir tanesini yapmış oluyoruz. Aynı şekilde bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine iğnemi batırarak ipimi üzerine yatırıyorum iğnemin, iki alttan doluyorum. Ve sıkıştırıyorum. Yine aynı şekilde yuvaya iğnemi batırıyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. İpimi yüksek bırakıyorum ve sıkıştırıyorum. İki tane sinek kanadımız oldu. Şimdi üçüncü sinek kanadını yapıyorum. Bir tane kirpik hazırlıyorum. Kirpiğimin içine iğnemi geçiriyorum. İpliğimi iğnemin üzerine yatırıp iki alttan doluyorum.
Tekrar yuvaya batarak ipimi aşağıya alıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde sinek kanatlarımızı tamamladık. Yazmadaki zürafamıza batarak ipimi aşağıya alıyorum. Şu şekilde bir tane zürafa oluştu orada. Tekrar yandaki zürafaya batarak ilerliyorum. 2 1 2 3 tane zürafa atıyoruz. Aşağıya modelden aşağıya inerken attığımız zürafayla 4 tane zürafamız oluşuyor. 1 2 3 4. Şimdi yandaki zürafaya batarak biraz yüksekçe bir zürafa bırakarak bir yuva hazırlıyoruz. Bu şekilde bir zürafa hazırladık. Çok büyük değil. Zürafamızı hafif bir büyüklükte yapıyoruz. Çünkü modelimizin sığabileceği kadar. İpimizi aynı yuvaya batarak geri alıyorum. Tekrar aynı yere bir tane kirpik, aynı yuvaya tekrar batarak bir kirpik yapıyoruz. Kirpiğimiz çok büyük olmayacak arkadaşlar. Kirpiğimin içine geri dönüyorum. Tekrar yuvaya batarak ipimi aşağıya alıyorum. İki tane sinek kanadı yaptık. Tekrar üçüncü sinek kanadını yapıyorum. Yine bir kirpik yapıyoruz. Kirpiğimin içine iğnemi batırıp iki alttan doluyorum. Yine aynı yuvaya batarak ipimi aşağıya alıyorum. 3 tane sinek kanadımız oldu. Aşağıdaki zürafamızın içine ipimi alıyorum aşağıya şu şekilde bir tane zürafamız oluştu. Tekrar buraya 3 tane zürafa atarak ilerliyoruz. 1 2 3. Modelimiz bu şekilde devam ediyor.
Şimdi üzerini yapacağım arkadaşlar. İpimi şu şekilde tutup ortadaki sinek kanadının üzerine tutuyorum. İğnemi beyaz ipin altından geçirip şu şekilde iki alttan dolayarak sabitliyorum. Aynı yere tekrar batarak bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğimi şu şekilde bir, buraya 3 tane kirpik yapacağız. 2, bir tane daha yapıyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak 3. Şimdi baştaki kirpiğe iğnemi geçiriyorum. İkinciyi ortadakine geçiriyorum. Sondakine geçirerek ipimin altından iğnemi geçiriyorum. İki alttan dolayarak şu şekilde birleştiriyorum. Aynı yere tekrar batarak 3 tane kirpik hazırlıyorum. 1, tekrar batıyorum. 2, modelimiz çok güzel arkadaşlar. Çeyizlere yapabilirsiniz. Hediyelik yapabilirsiniz. Namaz başörtüsü olarak yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz bu modelimizi. 3 tane kirpik yaptım. Bu şekilde modelimi tamamlamış oluyorum. Tekrar bir tane daha yapalım arkadaşlar. Şu şekilde ipimi sabitliyorum. Buraya 3 tane kirpik yapıyorum. Kirpiklerimiz çok küçük olmayacak.
İki tane kirpiğimiz oldu. Bir tane daha yapıyorum. 3 tane kirpiğimiz oldu arkadaşlar. Birinci kirpiğe batıyorum. İkinciye ve üçüncü kirpiğe batıp ipimin altından iğnemi geçiriyorum. İki alttan doluyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi aynı yere tekrar batarak 3 tane kirpik yapacağım. Kirpiklerimi çok küçük yapmıyorum. 1, 2 ve 3. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar, bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Videom hakkında yeni fikirleriniz varsa yoruma yazarsanız çok sevinirim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.